Rişap. Rişap, bu ne? Neler oluyor burada? Ne oluyor size? Bu boşanma, haberler neler oluyor? Bu saçmalık nedir söyler misin? Ne oluyor? Nedir bu boşanma işi? Söyle bana Rişap.
Patron!
Rişap. Bittu. Bittu çabuk anlat neler oluyor. Bu çocuk ne? Rişap Madhu'dan nasıl boşanır?
Hayır teyze. O değil. Boşanmayı asıl isteyen taraf yenge.
Madhu mu? Hayır hayır. Madhu... Madhu bunu nasıl yapar, mümkün değil. Hayır Bittu. Hayır. Böyle bir şey olamaz. Bu...
Harika. Evet, bütün ilişkiler bozuldu. Büyük çekim bitti. Ve kenar mahalle kızı. Elveda. Sana güle güle.
Teyze, siz lütfen endişelenmeyin, tamam mı? Merak etmeyin, her şey düzelecektir.
Endişeli falan değilim. Ben iki parçaya bölündüm. Bu kız Madhu... Madhu böyle bir şey nasıl yapar? Peki sen orada değil miydin? Boşanma haberlerini bizzat sen verdin.
Ah.
Bittu. Her şeyden haberim vardı. Madhu'nun istediğinden de tabii. Peki buna rağmen nasıl?
Teyze, lütfen inanın bana. Yemin ederim size. Bakın, en başta benim de haberim yoktu. Belgeleri hastanedeyken gördüm. Hani patron hapishanede yaralanmıştı. Onu hastaneye kaldırmışlardı. Orada yenge bana belgeleri verdi. Bunlar bizim boşanma kağıtlarımız dedi. Başta gerçekten bir ilgim yoktu. Yalvarırım inanın bana teyze.
Aman Allah'ım. Buna nasıl cüret edebildi? Hayır Bittu, hayır. Ben buna inanamam. Bu mümkün değil. Hayır.
Teyze bir dakika. Lütfen beni bir dinleyin.
Bittu. Yoksa Rişap yine Madhu'ya ters bir şey mi yaptı? Çünkü adım gibi biliyorum Madhu ondan ayrılmayı ne olursa olsun aklından geçirmez. Bittu lütfen söyle. Rişap yine Madhu'yu kıracak bir şey mi yaptı?
Teyze lütfen. Size gerçekten bildiğim her şeyi aynen anlattım. Beni biraz anlamaya çalışın. Lütfen. Benim gerçekten bir ilgim yok. Lütfen inanın. Bildiğim tek bir şey var. Yenge benden bir şey gizliyor. Ama nedir anlamıyorum.
Gizlemek mi?
İyi ama neyi Bittu? Neden böyle yapsın? Neyi gizliyor?
Teyze ben kağıtları patrona imzalatıp ona geri getirmiştim. O ara ona patronla ilgili bir şeyler söyledim. Aklım başımda değildi. Dedim ki ona, o gün sette çekimdeyken silah patlamıştı ya, keşke ateş eden arkey değil de sultan olsaymış diyorum, biliyor musun? Keşke kurşunu yiyen o olsaydı. Yenge onu hala çok seviyor. Onu gerçekten çok seviyor. Gerçekten.
O zaman bunu neden yapıyor? Bittu böyle olmayacak. Benim onunla konuşmam gerek.
Teyze bir dakika. Lütfen beni dinleyin. Bana anlayış gösterin lütfen. Fırtına hala tamamen dinmiş değil. Bırakın biraz zaman geçsin. Sonra doğru zaman geldiğinde ona gider ve her şeyi konuşuruz. Ben emin olun elimden geleni yapmaya devam edeceğim. Her şey güzel olacak.
Bittu ama ben... Ben bu felaketi sakin sakin oturup izleyemem. Madhu'yla bir an önce konuşmam gerekiyor. Yoksa, yoksa her şey paramparça olacak.